Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberim. Yeni hero Jenos ile oynayacağım. Bakalım neler yapabileceğim Jenos ile. Ee, karşı tarafta da var Casey, Drogoz, Grok ve Torvald bulunmakta. Abi bayağı karşı tarafın e, şey seçeneği iyi. Bizde support olarak bir ben, onlarda iki kişi var. Bende sadece ben var. Bizde sadece ben varım abi. O yüzden problem çıkacak her türlü. Ee, ne yapsam bilemiyorum. Çok geride duracağım. Gizli gizli vurmaya çalışacağım. Fazla ön plana girmemeye odak özen göstereceğim açıkçası. Evet, hadi bakalım. Elimizden geleni yapacağız abi. Ee, dağlama alırsam pek bir işime yaramayacak. O yüzden marifetle el alıyorum ki e, vurduğum adam işe yarasın ya da dağlama alsam da mantıklı la. Jonas vurduğu zaman işe yaramaz. Tamam, bunu alalım ya. Dur. R'de. Abi bu da çok uzun sürede değiştiriyor ya.
Prepare for battle.
Kesin ölürüm abi ben. Marifetle el al ya. Boş ver. Yaşam sökme de alırım. Tamam ardından. Bizimkiler zaten almış dağlamayı. Tamam. Grok ortaya şey atacak. Ee, büyük ihtimalle. Tak diye. Okey dostum. Torvald'a.
Five, four, three, two, one.
Torvald and Glitch.
The battle has begun.
Torvald'a atacağım zaten.
Okay.
Bakalım Luck kime gelecek abi. Luck büyük ihtimalle ee, Rux'a gelmiyor. Bana da gelmiyor. Bumpking'e geliyor Luck olayı.
It always comes to violence.
Bu ne lan?
An enemy has drawn first blood.
Where do you think you're going?
Eee kimse kalmadı mı? Oh.
Enemy killing spree. Enemy.
Ağzına tüküreyim lan. Drogos'a bak lan. Kaçarken bu nasıl öldürdü kardeş? Böyle bir şey olamaz ha.
Enemy rampage.
Vay ağzına tükürdüğüme bak la. Kaçarken öldürüyor la. Abo.
Stop the payload.
Vallahi iki tane tank var, hiçbir alt yapamadık ha.
Accept this gift. Our stars are aligned. It's the boy. You would fight a dog. Why can't I?
Tepeye koy, tepeye koy.
Death is a transitory state.
F'e basıyorum, kaçamıyorum daha, orada takılı kalıyorum ya. Çok kötü oldu ya. Jenos gelmese orada çok iyi olacaktı.
All I see.
Adam bizi cortlattı yemin ediyorum ha. Elektriği veriyor gazı. Ben çok hata girmiyorum ya. Uf, o tünelin içerisinde var ya, üç dört kişiyle karşılaştığınızı düşünsenize. Mükemmel oyun olur ha. O alandaki bütün adamları görür öldürürüz. La abi bunların şuradan geldiğini bir düşünsene.
It always comes to violence.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Lan Rakız oğlum. Herif acayip elektrikliyor la.
You could be my assistant.
Pisliğe bak, buna da mı şey geldi lan? Ne oluyor lan, Rakıs'a ne oldu? Rakıs kendini durduramıyor. Çok işte lag oluyor.
Strike this one down. All I see
Enemy double kill.
Lag.
is the void.
thirty seconds.
Abi herif arkadan gelmiş vuruyor ya. Yok böyle bir şey ya.
Enemy rampage.
This isn't happening.
fifteen seconds remaining.
Alacı alacı vur işte.
ten, nine, eight, seven, six,
Oğlum herif ta nereden vuruyor la elektriği?
three, two, one.
Step into the light and perish.
Overtime.
Bu pislik yine kurtuldu ya la. Vurun abi, vurun abi, havada işte.
Will dominate these roads.
Of, çok kötü şeyler geliyordu üstümüze. Oh be, son dakika var ya, kenara sıkıştım pıstım oraya resmen. Yaşam sökmeyi al abi.
Nothing can compare to my genius.
Öleceğim ya.
Nothing can compare to my genius.
En iyi benim diyor. Hadi bakalım Androxus. Androxus'u göremiyoruz ki oğlum oyunda. Nasıl en iyi sensin? Kafasında ne güzel bak şey gidiyor.
Please.
Need healing. Need healing. Need healing. Need healing.
Would you be quiet?
Nine.
Oğlum tek healer'ım lan, ne yapacağım abi?
Point spawning in fifteen seconds.
My day.
No. Okay.
You've made my day.
Okay.
Vallahi anca yetişiyorum.
Made my day.
Drogos'u şey Androxus zaten havada karada alabilir. Ama yerde yakalarsa tabi anasını ağlatıyordur. Adam oynayamıyordur.
Okay.
Dur bakalım şimdi ne yapacağız abi. Yeni hero güzel ama takıma göre değişiyor. Şu lag olayı olmasa daha iyi olabilir aslında.
It always
Abi o ne ya, o psikopat ya.
La kardeş adam elektriği bir çakıyor, çarpılıyoruz ya. La bu nasıl oldu la? Full canla gittim ya. Abi elektrik çakması bu kadar mı pis olur bu adamın ya? Grok'a ne olmuş? Grok dandirik hero'ydu lan, kimse almıyordu. Yüzüne bakmazlardı Grok'un ya. Şuna bak ne olmuş. Yeter ya. Vur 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 vur. Ortada ben durmuyorum.
Enemy killing spree.
Abi bu nasıl olabilir ya? Adam bir elektrik kombosu atıyor, hepimize çarpıyor la. Drogoz öldürdü de canım sırf o elektrik kadrosundan öldü la. Herif sürekli çarpıyor, ağzına tüküreyim. Grok ne pis oluyormuş la. Herif ne aldı? Ne item almış da böyle vuruyor?
Stop the payload.
Yo sadece dağlama almış. Başka hiçbir altı yok ha. Bir de Kronos almış. Pisliğe bak ya.
Where do you think you're going? My light is nearly extinguished. It always comes to violence.
Hay ağzına tüküreyim, herif havaya kaldırdı ya. Kaldırmasaydı oraya ulti atacaktım bak tam o köşeye.
Enemy triple kill.
<laughs> Lan Androxus hiçbir şey demiyorum ha. Ne güzel saklanmış oraya ya. Çakal ya. Gör, görünmeyeceğim zannederek.
Strike this one down.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bir gözü açıyorum. Herifin o kadar uzağa nasıl vurabiliyor la elektriği? Şuna bak ya. Çıldırtacağım ya. Anasına tüküreyim ya.
Enemy rampage.
Kardeş siz ne yaptınız bu adama ya? Güncellemeden sonra bir halt mı yediniz? Ne oldu buna?
Step into the light.
Enemy rampage.
Siftah.
You would fight a god.
Ya abi vallahi billahi oynamıyorum ya. La kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Herifler birbirlerini supportlamaktan oyun oynayamadık la.
Enemy double kill. Enemy triple
Şu adamın ölmemesinin tek sebebi birbirlerini supportluyorlar diğer adamla.
Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut.
Of. Adamların birbirlerine can vermeleri yüzünden yenildik ha.
Das ist
Yaşam sökmeye bastım şimdi, bir de bunu deneyeyim.
Das ist gut. Point spawning in fifteen seconds.
Grock'la ikisi çok iyi oluyormuş ama onu fark ettim. Adam sadece heal'ı ona veriyor büyük ihtimalle.
Okay. Five, four, three, two, one.
Hadi koçum.
Okay. Help. Okay. Help. Okay.
Let the starlight soothe you. Step into the light and perish.
Takım hazır gibi duruyor da hiç alakası yok ha.
It always comes to violence. All I see.
Ha ben daha ne yapayım yani. Kimse vurmuyor ya. Torvald'da insan bir gelir vurur ya.
Death is a transitory state.
It's a
One
Abi Grock'la oynayacağım yemin ediyorum bak, bundan sonraki bölüm Grock'a bakacağım ya. Buna ne olmuş böyle?
Enemy killing spree.
Allah Allah.
Need healing.
You would find the dawn. The stars.
Bu <laughs> Casey var ya beni bekliyormuş ha. Canı gördü tabi düşük.
Death is a transitory state. One.
Alamazsak yapacak bir şey yok abi. İmkansız zaten. Bir şey var yani Grock'ta.
Overtime.
Ya o da hack'e yakalandı, çok iyi vuruyor hızlı da olduğundan.
Enemy rampage. Defeat.
C dedim, adam resmen geldim oraya. Yok abi efsaneydi ya. Grock'la ikisi var ya. Üf. Adam herhalde heal ona veriyordu. Sürekli patır kütür heavy herifi havada tutuyordu. Ben böyle oyun görmedim ha. Şimdi Grock'u ben alsam öyle oynayamam ha. Luck gelip de bize şey olmaz. Nasip olmaz.
Mirage incoming!
İyi vurmuş la. Vallahi iyi vurmuş. Aha onu da bombayı oturtturmuş. <laughs> Çok iyi öldürmüş ha. Vallahi çok iyi öldürmüş. O ara bir an doldurabildik şöyle bir hafiften. Ondan sonra hiçbir alt yapamadıydık. Evet bakalım ikinci, böl- ikinci bölümde düzgün bir oyun oynayabilecek miyiz? Evet gençler, sıraya girdi şans eseri ama bakalım en son tıklayabilirsem eğer.
Select a champion.
Jenos.
Evet tıkladım abi. Tıklayamasaydım başka hero ile girecektim. Ee, şans eseri vallahi, inşallah herkes seçer ve problemsiz bir biçimde oyuna gireriz. Bir önceki bölüm abi ne zorlayıcıydı ya. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Grock çok pislik bir hero olmuş. Ee, Grock zaten bu adam da Grock basıyordur boyuna hile. Lan adam ölümsüz oluyordur. Hiko ile beraber çok iyi efsane oyun yaparız abi biz onu. Dur. Kafada yer yaptım ben şimdi. O Grock oynamayı seviyor. Ben de bunu oynamayı seviyorum. İkimiz beraber uf. Defansif atakır efsane bir oyun çıkarız ha.
Customize your champion.
Gerçi ikimiz de healer oluyoruz ama yine de hızlı bir şey yapar. Oğlum bu ne lan? Hiç kimse atak almamış. Anam anam yandık anam. Vallahi yandık. Bumpking, Bumpking oğlum ya. Bug'a giriyor. Bir hızlanıyor şimdi bu var ya, efsane olur ha.
The battle is about to begin.
Casey Torvald. Harita neymiş? Haritayı göremedim lan. He, Taşkale tamam. Torvald'ın yine hadi düşürmesi olmaz. O yönde sıkıntı yok ama Casey yakacak. Eliyle böyle dokunacak. Tss, e öldük abi. <laughs> Yemin ediyorum ha, başka hiçbir şey yok. Ying var healer. Bizde, bizde de Ying var gerçi ama kimi koruyacağım ben? Fernando ortada oyalarken ben bunlara takır takır saldırmam lazım.
You bring war to my doorstep. I bring destruction to yours.
Kart dizilimini yapmadık la. Bir videoda kart dizilimini gösterecektim, unuttum ha onu. Bu videonun sonunda mı yapsak? Bu videonun sonunda yapalım abi. Bu videonun sonunda yapalım ya kart dizilimini. Unuttum çünkü. Ya da bundan sonraki bir bölümde yapayım. Aynen, bundan sonraki bölümde abi kart dizilimi yapayım. Ya da onu belki öne de çekebilirim yapsa, yaptığım bölüm olursa bile. Neyse biz oyunumuzu oynayalım.
Prepare for battle.
Şimdilik elimizdekilerle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
You're a hero.
Dikkat et la Fernando.
Hi.
Sakın kalkanı kapamasın, ben başka bir şey istemiyorum ha.
Be one with the forest.
Abi şu hareket çok kullanılmıyor ya. Ben bunu pek beğenmedim. Yokuş yukarı Taşkale'de falan iyi gider de diğer taraflarda pek kullanılmaz.
No joking around. Five, four, three, two,
Kapa kapa kapa.
We have to move quick.
one. And so it begins.
Sağdan gideceğim. Troll.
Flank left!
Eevee havada vuracaksın.
It always comes to violence.
Wait!
An enemy has drawn first blood.
That's not good.
Some very foolish people are taking our point.
Al kaçtı da ne oldu? Öldü.
Such terrible manners. Retreat! Enemy spotted!
Patience.
Havada hacı Eevee vursana ya.
Power returning.
Adamı iyi canlandırdım ha.
Flank right! Cancel that.
Killing spree.
Herif laga mı girdi?
Escort the payload.
There is hope for this world yet. You would fight a god.
Leşi burada.
Let us sail the skies.
Vur la vur, havada la.
Push the payload!
You've earned the god's gratitude. Step into the light and perish!
Bebeğim. Yürü yürü yürü. Bu takım çok iyi oldu ya. Kaçtı lan, kaçtı lan. Ufacık canla kaçtı.
It always step into the light and perish!
Yink havada vur hadi. Helal la, helal la. İşte ben de bunu bekliyordum ya. Hacı.
Time to take charge.
<laughs> Yavaş yavaş gelen ölüm. Efe'de bastım yemin ediyorum ha, kurtulurum diye de bak uçuyorum burada.
Time to take charge.
Cenneti gördük.
On my way.
Güzeldi. Torvald son dakika on numara hareket yaptı.
Hold up, hold up. Group up! On.
Group up.
Hacı hadi toparlanın.
I feel my power returning.
Yink dalma la hızlı.
I've spilled oil everywhere.
What do you think you're doing?
Enemies on the right flank!
We are stronger together.
You would fight a god.
Oğlum herif yine kaçtı yala. Neyse kaçtı ama oyunu bize verdi.
You're a hero.
<laughs> Aşağı atlasaydı işte ise bir şekilde hareket yapacaktı ha.
Nice job.
Çok çok iyi abi. Bir kere ölmüşüm lan, şansa bak. Vallahi çok çok iyi oyundu. Marifetle ele yapıştıracağım yine her türlü. Bu ne kadar iyi olursa benim için o kadar iyi. Çünkü Atakır takımda yok bizde. Ee, bizle ikimiz Eevee var. İşte şey var, Ying var. Onlarla beraber idare ediyoruz. Grover'ın zaten baltası iyi. Oturtturuyorsa hiç problem yok. Kralsın Grover.
Point spawning in fifteen seconds.
Grover. Be.
That feels nice.
Ağacın içinde ne çıktı? Ağaç cini. Oğlum T'in çok güzelmiş la.
Five, four, three, two, one.
Bizimki de Paladins. Oyun, oyunu tanıtıyor sürekli. Başka bir şey yok. Dur sağdan gidek yine efsane bak. Oradan uçup sağ soldan giriyorum. Daha iyi oluyor.
As you wish.
Dikkat dağıtıyorum.
Can't stand much more of this.
It always comes to violence.
You've earned the god's gratitude.
That's not good.
Target locked.
Fernando havada koçum.
Enemy killing spree.
This is your fault. It didn't have to be like this.
On my way.
Son dakika kafadan vurmamla öne geçmem bir oldu ha.
Let the starlight soothe you.
Together, we are strong.
Abi kimse niye gelmiyor ya? Vallahi abi burada ben durmam ha. Neyse ben de kile gidiyorum.
Step into the light and perish!
Ağzına tüküreyim o herif benim.
You would find the star.
Capture the objective.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Forgive me.
The stars.
Aa, böyle bir şey olamaz. Canları gördünüz mü lan?
On my way. Capture the objective.
Of of of, cana bak, canlara bak. İkisinin de canı çok leşti ha.
I feel great.
Direkt öldürebilirdim.
Need healing.
Bizim takım iyicene coştu la. Fernando neredesin oğlum?
It's working! By Jove, it's working!
Al Fernando'cum.
Give your king a big hug!
Ölüyor.
Enemy
All I see
<laughs> Öldüm.
rampage.
Ağzına tüküreyim ya.
Need
İyi geldi la o taraftan.
it always comes.
Oğlum Fernando her yerin healer la. Deli gibi oynamak zorunda değilsin ya. Aha alıyorlar la. La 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 alıyorlar la. Herifler alacak ha. Dalga geçtik dalga geçtik herifler alacak.
That's not good.
Strike this one down.
Stop the payload.
Ne oluyor la, ben takıldım.
They're shooting at me.
Death is a transitory state.
Aa, ama var ya arkam bir dönüyorum, bir tanesi vuruyor diğeri vuruyor ya. Bu ne böyle? Hangisini öldüreceğimi şaşırdım ha.
Thank you, healer.
An enemy is unstoppable.
We are stronger together.
Dayadım yaşam sökmeye. Oo, bizim supportları kaldırıp kaldırıp öldürüyorlar ha. Fernando tek gitmeyeydin la.
Accept this gift.
Al işte abi, havada vurun işte.
Would find the star. Step into the light. I feel my power returning.
An enemy is savage.
La kim vuruyor ya? Biri de arkadan dürtüyor ya.
Thanks a bunch.
Bam, Bam King'miş ya. Yingi de öldürmüş arkamdaki.
An enemy is immortal.
What do you think?
Abi Bam King iki atıyor. Lanet olsun ben böyle hero'ya ya. Şuna bak. Bak. bir, iki.
Death is a transitory state.
Bitti.
What?
Help!
Böyle hero mu olur ya? Fernando öldü.
La bas şuna şunu ya.
It's working! My Jove, it's working!
Time to take charge.
La bu nasıl canlandı ya? Bu nasıl canlandı? Bana bunun bir açıklamasını yapın ya.
Enemy killing spree. An enemy is godlike.
Forgive me.
Together, we are strong!
Target locked. On my way.
thirty enemy seconds remaining.
This is your It didn't
Enemy killing spree.
Abi bu herif nasıl canlandırıyor ya?
have to be.
That's not good.
Heriflerle dalga geçtik lan, önümüze geçtiler ha. İlerliyor. Oha oha. Heriflerle dalga geçtik, önümüze geçtiler la. Yok abi yok. Hiç kusura bakmasınlar. Böyle bir şey olamaz ya. Heriflerle dalga geçtik. Önden gittik. Ata ben dedim arkada beklemem. Şuna bak, daha kötü öldük lan. İki kere mi öldürebilmişim abi? Böyle bir şey olamaz ya. Bomb King niye böyle hızlandı ya? Abi Bomb King var ya, anasının gözü oldu ya.
Point spawning in fifteen seconds.
Yaşam sökmeyi aldı. Kalkan yıkıcıyı aldı filan. Of götürüyor yani. Nefes aldırmadı bize ya iki eldir.
Five, four, three, two.
We can't mess this up.
Resmen oynatmamış ha adam.
Attack! Please?
Lan sağdan gelen niye yok? Tek başıma niye gidiyorum ben?
Give your king a big hug.
Abi böyle bir sıkıştırma olamaz ya. Arkamdan nasıl geldin sen ya? Lan yarım saattir oradayım. Geziniyorum, oradan bakıyorum.
Combat protocols engaged.
Hay tüküreyim böyle oyuna ya. Uf. Şu tanklar öldü ya.
We are stronger together.
Ha, olaya bak. Benim can neredeyse fulldü ya. Bir de T'ye basıyor hıyar. Benim ondan on kat daha iyiydi lan hareketim.
Overtime. Enemy rampage.
İnşallah ultim boşa gitmemiştir. Yoksa yemin ediyorum çıldırırım ha.
Get
Herif havada dururken bana ulti bastırtmadı ya. Böyle bir şey var mı abi mantığı ya?
Enemy double kill. Stop the payload.
Daha ne yapayım kardeşim ya?
That's too bad.
Herifi havada karada hoplatıyorum. Daha da ne yapayım ya?
Enemy double kill. Enemy triple kill.
Pumpkin anasının nikahını istiyor şu anda.
Death is a transitory state.
Quadra kill.
Your king is pleased.
Ne abi adam cam, can sökmeyi bir aldı. Döşüyor ya.
Take me into the fray.
Al işte uzun karakter kullandınız der zaten şimdi.
Step into the light and perish!
It's working! By Jove, it's working!
İyi kurtuldum.
Give your king a big hug.
Step into the light and perish!
I die!
All I see.
Vay ağzına tüküreyim. Lan ne healer'ı, orada Ying var ya. İki tane Grover var, daha da adam heal bekliyor ya.
You're a good lifeguard.
All I see is the void.
This is your fault.
Shut up'ı yanlış yazmış olabilirim. Aracın yanında bir tane Keko'nun durması gerekiyor.
Cancel that.
O Keko ben.
Sorry. Wait.
Set up an ambush here. Enemy spotted! Retreat! It always comes to violence. Step into the light and perish!
La sen niye havaya bakar vurursun ki ya?
Oil everywhere.
Strike this one down!
Put me back in the lab.
thirty seconds remaining.
You've earned the god's gratitude. On my way. On my Death is a transitory state.
Enemy double kill.
Attack!
Canı gördün değil mi ya?
fifteen seconds remaining.
Bomb King var ya, döşüyor döşüyor abi.
ten, nine, eight, enemy seven, rampage, six, five, four,
Time to take charge.
Give your king a big hug.
three, two, one.
La ben niye girdim? Ben niye girdim?
We are stronger together.
Ben niye girdim? Girmesem kurtarırdım ya.
Give your king a big
Boş yere girdim oraya ya.
Enemy double kill.
Time to take charge. Sorry.
Defeat.
Abi ben oraya girmemeliydim ya.
Oops.
Of.
That's not good. That's not good.
Evet gençler, yenildik maalesef ama Bomb King mükemmel ötesi oynuyordu. Helal olsun adama. Vallahi çok iyi oynuyordu. O kurtardı zaten takımı ya. Başta dalga geçtik. Ne güzel alıyorduk. üç üç bile yapardık. Ben orada durmadım. Herkes önden gitti. Artistlik yaptı herkes.
All I see.
In the void.
Artistliğimizin sonucunu gördük bu bölümde. Evet gençler, kesinlikle artistlik yapmayın. Fedakarlık yapacaksanız siz yapın, arkada bekleyin. Ama yine de oyunu kazanmaya odaklanın. Gördüğünüz gibi böyle bir aptallığı yaptık ama yenildik. Bu videonun sonuna geldik. Bakalım bundan sonraki bölümlerde neler olacak. Görüşmek üzere.